Hepsini açmamamız lazım.
Karşısında. Niye?
Hepsini açarsak çadırın şeyi genişliğinden büyük olacak.
Nasıl bileceğiz ne kadar açacağımızı? Aç işte, bir şey olmaz.
Çadırın çivilerini çakamayız yere. Anladın mı? İki kat açtın mı bu yeter. Şöyle. Heh.
Hı.
Böyle çadırı kuracağımız yere şöyle sol tarafa biraz koyalım. Aynen. Nereye bakacak yüz şeyi, kapısı?
Kapısı oraya baksın, o açıdan çekelim bence bundan sonrasını.
Şuraya mı baksın kapısı? Dön o zaman böyle dikine ya.
Ne?
Şöyle dön. Oradan böyle işte serelim hayatım. Kare değil ya bu. Ha?
Hı.
Koy.
Ben yanlamasına sereceğiz sandım.
Yok kız.
Hemen üstüne getir çadır çantası.
Ha, yanlara çünkü şeyi çakacağız.
Eğimli gibi sanki burası.
Ay burada çok büyük bir diken var. Biraz öne doğru çekmen lazım.
Onu niye kopartamaz mıyız? Nerede?
Hmm, kopartamayız. Burada.
Çekeyim bir dakika. Şunu şöyle yatıracağım. Ne kadar çekeceğiz?
Çek. Tamam. Bir de bu yamuk duruyoruz şu anda ama böyle mi duralım?
Ha, hava şey otlar var altında ondan.
Hayır, çapraz olarak yani.
Şimdi bunlar tamam.
Onu ay.
Diğerleri nerede? Şunu bir dışarıda açalım. Bir şey olmaz ya.
Ha, evet.
Üstüne basıp gidebilirsin. Şunu da tam açarız. Hı hı. Tamam. Onu açarız zaten. Hemen kurmayacağız ya. Çubuğunu mubunu takacağız. Koy yere hayatım.
Biraz bence geride dursun. Ön tarafta bir ayakkabı çıkarmaya alanımız olsun.
Olur.
Hı.
Ayarla oraya göre. Bu da tam ortalı olsun ki zaten çubukları çekin takınca ortalarız.
Hı hı.
Tutayım ben. Orayı da gerdir tak hayatım. Hı. Tamam. Şimdi konumunu ayarlayalım. Burada bayağı önde şey var. Biraz öne gel ki kafamıza şey batmasın. Heh. Tamam mı?
Tamam. Tamam. Çok güzel oldu ama manzarası falan mükemmel. Şu an tam güneş batıyor.
Tamam. Tamam. Şeyleri de çakayım mı? Gerek var mı? Yok bence alttan uçmaz yani.
Yok aşkım, bence hı hı, gerek yok.
Şuraya sadece taş koyabilirim.
Tamam, bunda başka bir şey yok. İçeriye atayım ben bunu.
Aha, atabilirsin hayatım onu içeri.
Arabaya mı atayım, şeye mi atayım? Daha şey var.
At içeri, çadırın içinde dursun.
Şişme.
Hı hı, hı, tak.
Tamamız var.
Yeter aşkım. Açalım şimdi. Şöyle göstereyim mi önce? Direkt açalım mı?
Evet. Şu an evet.
Bu videodasın değil mi?
Or kampın. Hı hı.
Bunu böyle mi koyacağız?
Evet.
Çevireceğiz herhalde.
Evet.
Tamam. Çok basitmiş kurulumu.
Çevir çevir çevir.
Hı hı.
Tamam.
Ocağımız. Yemeğimizi yapacağız. Burada pişer. Öyle yaparız. Buradan da çadır koruyor ya.
Tamam.
Getireyim ben. Şimdi tavuğu doğrayacağım ben.
Büyük masaya mı çıkarsaydık?
Yo, burada doğrarım ben.
Sadece kesme tahtası mı? Al bakalım.
Bir de tava lazım olacak işte orada.
Hı hı.
Ay.
Şöyle şuraya koyalım. Bir başlatayım. Heh, şimdi kes.
Bu tavanın biraz bana yakın olması lazım. Hı.
Tamam.
Şöyle kestiklerimi atacağım yani. Bunun üzerinde zeytinyağı gezdirelim.
Zeytinyağını nereye koyduk?
Burada burada.
Tamam.
Saniye. Ay. Çekiyor musun?
Hı hı.
Tamam.
Şöyle düz bir zemin. Hı. Şu an eğim yok.
Tamam.
E, tamam aşkım.
Lazım biraz.
Şey yapacağım şimdi, ayarlayacağım. Hı.
Hmm, mantıklı.
Siperlik işte.
Harlıda yanabilir, problem yok. Hı. Şu o poşetin içinde şey olacak aşkım. Tahta kaşık. Karıştırmak için onu kullanacağız.
Hayatım masaya değme.
Yağ kabımız.
Hı?
Yağ kabı da tamam.
Şöyle tutayım. Evet. Aşkım o orada dursun, öyle olmaz. Elinle sıyırsaydın. Heh, aynen. Hı.
Tava biraz küçük mü kaldı, ne oldu?
En büyük kamp tabağımız bu. Genelde tavuğu falan ızgarada yaptığımız için, böyle sote yapmadığımız için.
Evet. Bugün bir farklılık olsun.
Biraz daha tuz eksene aşkım.
Peki hayatım.
Hı hı. Tamam, yeterli. Şimdi biraz altını aç istersen, mantarlar da ölsün.
Hı hı.
O sırada şeyini, baharatlarını atacağız. Hı. Akşam çakal makal gelir mi acaba?
Gelsin işte, ne güzel. Eğleniriz.
Hı hı.
Zaten o kamerayı dışarı kuracağım. Gece modu da var ya.
Hı hı.
Çadıra bir şey yaklaşırsa çeker.
Acıktın mı?
Yok, çok değil hayatım. Yeterli mi?
Hı hı. Tamam. Karabiberini atalım. Aşağıdan at biraz, karabiber uçar gider çünkü. Hı.
Yeterli aşkım.
Sen lambayı getirebilir misin hayatım?
Nerede?
Arka koltukta küçük şeyin içinde. Kabloları görürsün zaten şarj aletini. Sağ ol hayatım. Şuraya koyacağım.
Onu da açayım. Çekeyim. Evet.
Hala şarj oluyor güneşten. Şöyle, şuraya basacağım. Tamam. Şöyle vereyim.
Bir tane peçete ver. Bıçağı sileyim. Domatesi doğrayayım.
Bardakları çıkartıyorum.
Aha, çıkar aşkım.
Baharatlarla işimiz var mı? Geri koyayım mı?
Salatayı tozlayacağım sadece.
Tuz lazım zaten değil mi?
Diğerleri. Hı hı.
Tamam, diğerlerini koyuyorum. Şu boş saklama kabını koyuyorum.
Hı hı.
Zeytinliği koyalım.
Sen şurada dur bakalım biraz.
Şurada dursun. Bunu poşete geri atabiliriz. Neyse dursun burada da.
Bir tık tuzlayalım onu.
Tuzlayalım mı? Bakayım ben de. Aa, sıcakmış ya.
Hı hı. Eline sağlık.
Çok iyi olmuş ya bu üf.
<laughs>
Direkt çatalları içine koyalım. Saklama kabının.
Ya olur. Tamam.
Koy üstüne. Bu da arabaya. İşimiz bitti.
Ben de ıslak mendil alayım.
Olur. Nerede çalkalayalım?
Şurayı bir sileyim hemen.
Ver bana.
Bilgisayarı almadık.
Alacağım. Önce bir bunları açalım.
Evet.
Şunları geri masanın üstüne koyayım.
Ah,
Ne oluyor?
üşüdüm ya.
Gir içine.
Üşüdüm, üstünü örtsene anne. Oh.
Açmadan mı gireceksin?
Bu, bu yeter bana.
Ben açıp da üstüne atarsın diye düşünüyorum. Şu ışığı yakalım. Bir de arabadan polarları getireyim ben ya.
Evet.
Böyle olmadı. Şuraya koyayım. Şunu sen giy hayatım. Ben giyeyim. Şurada köpekler geziyor bak.
Ne geziyor?
Köpek.
Evet.
Şimdi
Ayarlayalım. Hadi Kızılcık Şerbosu izleyeceğiz.
a- ayarlayalım. Şunu biraz öne çekeyim.
Ah, bunu da bacaklarımı örteyim.
Hı hı.
Oh. Mis gibi vallahi. Evde şimdi terleye terleye izleyecektik.
Şöyle vereyim.
Sağ ol hayatım.
Afiyet olsun. Tamam.
Ömer amcamla yatıyor. Sus. Kapa çeneni. Koparırım o dilini.
Ay.
Peki o zaman.
<sighs> Bitti. Toplayalım bunları hayatım. İçeriye alacağız zaten. Bunu bir yana şöyle çekelim.
Yani şunun kenarına bağlayayım. Bir şey olmaz herhalde.
Hı hı. Şurayı açayım. İçeride çıkartırız ayakkabıları ya. Şimdi çiğ falan düşerse.
Hı?
Şunu atayım içeriye. Sen de ver onu. At içeriye. Geç ayakkabınla geç hayatım.
Ayakkabımla mı geçeyim?
Hı. İçeride çıkartalım ayakkabıları. Şey düşmesin, ıslak olmasın, nemlenmesin diye. Işığı da vereyim sana.
Ama yaptım. Yaptığımı da alacağız. Şunu da alayım. Bunlar dursun, bir şey olmaz.
Neyse.
Şunu da al hayatım. Aa, ben de geleyim.
Gel. İyi geceler aşkım.
İyi geceler hayatım. Günaydın aşkım.
Günaydın. Çok sıcak olmuş.
Sıcaklamışız. Sen ayakkabıları vereyim.
Saat kaç?
Bilmiyorum. Şarjı bitmiş. Aa, şey düşmüş hep. Su olmuş burası.
İyi, hava esiyor biraz. Rahat uyuyabildin mi?
Yani bir sürü köpekler avladı da. Nereden geçiyorlarsa.
Bir şey geldi mi acaba yakınımıza? Serin oldu ya, ben iyi uyumuşum.
Bilmiyorum.
Sıcak çökmeden çadırı toplayalım.
Toplayalım evet.
Yolumuz uzun.
Arabayı götüreyim. Şunu da götüreyim. Sen çadırın tepesini sök hayatım.
Tamam.
İttir oradan.
Tamam, çekebilirsin artık.
Şuradan tut, ortaya getir hayatım. Onu da tut ortaya.
Sonra bir de ikiye değil mi?
Evet. Batıracaktım zaten.
Hı, tamam.
Çantayı da alalım.